Mottolarımızda mahallemizin takımı vesaire argümanlarını kullanıyoruz ama bizim ana mottomuz genelde hep e, biz İzmir'iz şeklinde gider. E, gerçekten de e, İzmir denince akla Göztepe gelir. Yani e, evet burası mahallemiz, burası bizim kültürümüzün doğup büyüdüğü, bizim kültürümüzün tohumlarının atıldığı yer. Güzel Yalı'ya, Göztepe'ye, bu civara, bu mahalleye biz e, mabet olarak görüyoruz zaten. Bütün davamız şehir aidiyeti aslında. Yani olayı sadece Göztepe Mahallesi'yle kısıtlamak değil. Ama tabii ki de stadımızın burada olması bizim için çok büyük bir etken oldu. Şehrin, bu mahallenin, bu semtin göbeğinde yani e, bir vücut düşünün. E, vücudun kalbindeyiz biz yani. Bizim de stadımızın burada tam tam şurada olması bizim için çok farklı anlamlar e, kazandırıyor.